Donanım Haber'den herkese selam. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Sizlerle beraber bu videoda merak eden bir cep telefonu kutusundan çıkartacağız. Hangi cep telefonu? Huawei P50 Pocket. Huawei'in katlanabilir forma sahip olan cep telefonlarından bir tanesi. Katlanabilir olarak sizin aklına şu cihaz gelmeli. Samsung Galaxy Z Flip 3. Katlanma yapısı tam olarak bu şekilde içe doğru katlanan bir yapıya sahip. Yani Z Fold modeli gibi böyle daha da büyüyen bir ekranla burada karşılaşmayacağız. Ancak özelliklerine baktığımız zaman sanki Z Flip'e göre büyük avantajları cihaz bünyesinde bulunduruyor. Şimdi isterseniz hızlı bir şekilde kutu açılışına geçelim. İlk olarak kutunun üzerinde neler yer alıyor ona bakalım isterseniz. Şöyle bu tarafa baktığımız zaman Huawei P50 Pocket yazısını görüyoruz. Alt tarafında ise App Gallery logosu karşımıza çıkıyor. Bu cihazda Google servisleri yer almıyor. App Gallery ile beraber cihazı kullanabiliyoruz. Şimdi alt tarafa geçtiğimiz zaman da cihazın rengini görebileceğiz. Beyaz renginde ve 8 GB RAM, 256 GB'lık depolama alanına sahip Nano SD olacak şekilde bir hafıza yükseltmesi yapabiliyorsunuz. İlerleyen bölümlerde buna da değinmiş olacağım. Şimdi cihazın genel olarak kutusu da bu şekilde. Elimize ünlü pembe bıçağımızı alıyoruz ve ürünü kutusundan çıkartıyoruz. Kısa bir süre önce P50 Pro'nun da kutu açılışını gerçekleştirmiştik. Onda şöyle bir kısım yoktu. Direkt cihazı açabilmiştik. Burada Huawei markası bir not paylaşmış. Foldable phone olduğu için birkaç şeyde dikkatli olmanız gerekiyor diye. Bıçağımızı da burayı da keselim. Çok derine girmeyelim şimdi, ne olur ne olmaz. Cihazı, evet. Şu an kutu açıldı. Hazırsanız çıkartıyorum. Ve cihaz kutusundan çıkıyor. Şu şekilde cihazı elime aldım. Evet, arka tarafa baktığımız zaman Huawei P50 Pro'da gördüğümüz o yuvarlaklı yapı yine bizlerin karşısına çıkacak. Şu şekilde burayı açıyorum. Ohohoho. Renge bakar mısın? Çok çok iyi görünüyor. Sanki böyle seramik bir yapısı varmış gibi, böyle bizim fayanslardan bildiğimiz bir şey var. Çok şık göründüğünü söyleyebilirim. Ve burası ek olarak bir ekran. Şimdi cihazı kenara alacağım. Kutu içeriğiyle devam edeceğim. Şöyle bir petal haritalar, işte App Gallery, fon kullanımıyla alakalı bir kılavuzumuz var. Arka tarafında yine Türkçe bir kısımda burada konumlandırılmış durumda. Buradan bu kısmı açıyorum. Evet, katlanabilir cep telefonumuzun kılıfı da kutudan çıkıyor. Z Flip 3'e kılıf bulamamıştım. Bu cihazın kendi kutusundan kılıf çıkması ayrı bir avantaj. Şöyle alalım abi. Evet. Bak, kılıfı nasıl takacağımız da burada bizlere gösterilmiş. İlk olarak üst tarafı takıyoruz. Daha sonra da alt tarafı takıyoruz. Şöyle Çıkartalım. Evet, bakın iki parça halinde. Şöyle görebileceğiniz üzere. Bence kutudan hani katlanabilir bir cihazın kutusundan kılıfının çıkması çok önemli bir detay. Ne dedim? Z Flip 3'e kılıf bulamadım. Neden bulamadım? Çünkü alışılgelmiş dışında olan bir cihaz. Yani katlanabilir formda olan bir cihaz. Huawei burada kullanıcılarını düşünerek kutuya bu şekilde bir kılıf koymuş. Bence ince, güzel bir detay. Kutumuzun içeriğiyle devam edelim. Burada bir şarj adaptörümüz var. 40 wattlık hızlı şarjı destekliyor. 10 volt 4 amper olacak şekilde burada maksimum 40 wattı görebildik. Ve burada cihazın şarj kablosu yer alıyor. Bir tarafı tip A, bir tarafı tip C. İçerisi mor olacak şekilde boyanmış durumda. Sizlerle beraber cihazı kutusundan çıkarmış olduk. Kutu içeriği bu şekildeydi. Dikkatimizi en başta çeken bir şey oldu. Z Flip 3'ü bilerek yanıma getirdim. Çünkü aynı forma sahipler. Bakın dışarıdan bakıldığı zaman bile bu bombeli yapı ve katlama izi Huawei P50 Pocket'ta çok daha az olacak şekilde belli oluyor. Bakın evet, burada yine belli bir nebze olsa da çok yakından bakınca anlayabiliyorsunuz. Ama mesela bu model daha da belli ediyor bunu. Parmağınızı koyduğunuz zaman da bunu hissedebiliyorsunuz. Burada yani neredeyse hissedemiyorsun. Hatta sen de şöyle dokunabilirsin abi. Bak. Dokun abi istersen. Çok ufak bir şekilde hani Samsung'da kıyaslandığı zaman o derece bir hissiyatı sana vermiyor. Şimdi cihazı açmak istiyorum. Sağ tarafında bir güç butonumuz var. Ek olarak ses butonu da buraya konumlandırılmış. Basılı tutuyorum. Ya şunu da söylemek istiyorum bu arada. Bu cihaz gerçekten çok şık duruyor. Yani çerçevelerine baktığımız zaman yapısı, arka tarafındaki malzeme, mesela bakın buradaki ekranımızda da Huawei logosu çıktı. Buradaki ekranı da kontrol edebiliyoruz. Dokunmatik bir ekran kendisi. Şu an cihazın ekranı da görebildiğiniz üzere açılıyor. Ünlü Huawei açılış sesimiz de geldi. İçerisinde Harmony OS işletim sistemi bulunmuyor. MIUI ile burada karşılaşıyoruz. MIUI 12. Aşağı doğru inelim. Türkçeyi bulalım. Evet, Türkçeyi seçtik. Şimdi isterseniz biz hızlı bir şekilde cihazı kurup gelelim. Ve cihazımızı kurduk. Burada bizleri çok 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 canlı bir ekran karşıladı. Bu ekran 6.9 inç büyüklüğünde, 2700'e 1188 çözünürlüğünde ve bünyesinde OLED paneli barındırıyor. Hemen ayarları girip tazeleme hızımızı da kontrol edelim. 120 Hz'lik bir ekran tazeleme hızı var normalde cihazın. Şu anda 120 Hz aktifmiş gibi akıcı duruyor. Hemen ekran parlaklık kısmına girelim. Yenileme hızımız dinamik. P50 Pro'da da söylemiştim. Dinamik olması pil tüketimi açısından daha önemli. Her zaman 120 Hz'i kullanmıyor. Bu sayede güç tüketimi açısından daha uzun ekran sürelerini elde edebiliyorsunuz. Cihazın bu kısmı bu şekildeydi. Hazır buraya girmişken isterseniz güvenlik seçeneklerimize de bakalım. Biyometri ve şifreler diyelim. Parmak izi kimliği. Şimdi bu cihazda ekrandan parmak izi okuyucusu desteği bulunmuyor. Galaxy Z Flip 3'te olduğu gibi. Galaxy Z Flip 3'ü görüyorsunuz. Yan tarafında bir butonu var. Bu butona basılı tuttuğunuz zaman cihazın ekranı açılıyor. Parmak izi okuyucumuz burada.
Ve bu ürüne baktığımız zaman da yine yan tarafta aynı yapıya sahip olan bir butonu görüyoruz. Bu butonda parmak izi okuyucusu işlevini bünyesinde bulunduruyor. Hemen yeni parmak izi diyelim. Parmağımızı okutalım. Ben bu yandaki butonu daha işlevli buluyorum. Daha hızlı bir şekilde kullanabiliyoruz. Şöyle parmağımı her zaman olduğu gibi tabii hep aynı yere denk getirdiğim için sensör uyarı veriyor. Evet, şöyle okuyalım. Evet, şu an parmağımı okutabildim. Daha çerçeveden okutmamı istiyor. Şöyle. Ben bu konularda biraz zorlanıyorum açıkçası. Yani cihazlık bir durum değil, parmağımı tanıtmakta zorlanıyorum. Şöyle. Evet, parmak başarıyla kaydedildi. Yüz tanımayı da ayarlayalım. 111 diye şifremizi girdik. Evet. Bakın bu da kafamı çevirmemi istemeden direkt olacak şekilde yüzümü tanıdı. Şimdi ben şu an bu videoyu gözlüklü çekiyorum. Test edeceğiz. Şu an ekranımız kapalı gördüğünüz üzere. Bu parmağımı tanıtmıştım. Dokunuyorum, ekran açılıyor. Kapalı gördüğünüz üzere. Dokunuyorum, ekran açılıyor. Oldukça hızlı şekilde açıldığını söyleyebilirim. Son kez deniyorum. Dokunuyorum, ekran açılıyor. Zaten bir yüz tanımadan açtı ekranı. Şimdi yüz tanıma bakın çok hızlı çalışıyor. Şu an görebiliyorsunuz. Ekranı açıyorum. Hemen yüz tanımamız da aktif oluyor. Şimdi gözlüğü çıkartacağım. Gözlüğü kenara koydum. Evet, gözlüksüz de açabildi. Yani gözlüklü olup gözlüksüz olmam herhangi bir problemi yüz tanımada bizlere sunmuyor. Evet, en başta söylemiştik. Güç butonu ve ses butonlarımız sağ tarafta, sol tarafta ise sim kart yuvamız yer alıyor. Depolamayı istersek nano kartla beraber yükseltebiliyoruz. 256 GB olacak şekilde. Alt tarafı geçtiğimiz zaman ise stereo hoparlörlerimizi görüyoruz. Hemen ikisi de buraya konumlandırılmış ve Type-C portumuz da burada bizlerin karşısına çıkıyor. Üst tarafa bakacağım. Burada herhangi bir kısım bulunmuyor. Şimdi bu cihazın en büyük olayı ne abi? Katlanabilir olması. Şu an bu cihazı katladık. Bakın. Çok şık duruyor. Bir elime de Galaxy Z Flip 3'ü alacağım. Bak. Baktığın zaman genel olarak aynı boyutlara sahipler. Ama burada hani tasarım açısından yorumlamak gerekirse sanki böyle farklılık açısından P50 biraz daha gariptir. Çünkü yuvarlak bir ekrandan burada bahsediyoruz. Bak buradan kamera, işte farklı şeylere erişim sağlayabiliyorsun. Evet, Samsung'da da var bunlar. Müzik kontrolü, hava durumu gibi. Buradaki yuvarlak yapı benim daha çok hoşuma gitti. Bu kişiye göre değişiklik gösterebilir. Benim görüşüm bu şekilde. Mesela kameraya girdim. Dokun diyorum. Şöyle çekelim. Tamam. Okey. Şu an beni gösterecek mi? Evet, beni gösterdi mesela şu an. Beni burada görebiliyorsunuz. Bu Z Flip 3'e de destekli olan bir özellik. Çekiyorum.
Çekiyorum. Anında fotoğrafı çekmiyor çünkü parmağım orada olacağını hesaplamışlar. Belli bir süre sonra fotoğrafı çekmeye başlıyor. Açıkçası çok güzel görünüyor. Hani bunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Buradan bunu görebiliyoruz. Basılı tuttuğumuz zaman da bakayım değiştiriliyor mu? Yok, bunu büyük ihtimalle normal cihazın ayarları üzerinden kontrol edebileceğiz. Rengimiz dediğim gibi beyaz. Çok çok şık görünüyor. Işın düşme açılarına göre buradaki bu kare yapılar daha da fazla dikkat çekiyor ve çapraz olacak şekilde burada bunları görebiliyoruz. Arka tarafımızda bu şekilde Huawei kısmı var. Şimdi isterseniz oraya geçmeden önce burada Huawei yazımız da var. Sanki biraz fazla Samsung andırdı değil mi? Baksana. Şöyle Samsung burada bunu görüyoruz. Buraya böyle bakalım. Bak farkındaysan yine aynı tasarım. Alta geçtiğimiz zaman burası bu şekilde. Sola geçtiğimiz zaman da çok benzer. Yani ikisi birbiriyle kıyaslandığı zaman. Şimdi bu cihazın kutusundan bir tane kılıf çıkmıştı. Kılıfımızı takalım. Evet, şu an üst kılıfı aldım, takacağım. Evet, şu an oturdu. Bir boşluğu kalmadı. Evet, arada bir ufak boşluğu var. Sanki kamera çıkıntısı tam oturmadı gibi diyecektim ama yok, oturmuş. Şimdi alt kısmı alalım. Burada da ufak böyle yapışık stickerlar var. Bunları açarak takmamız lazım. Şimdi Çince yazıyor. Tam olarak ne yazdığı için de anlamadım. Evet, burayı da açtım ve bunu bu şekilde buraya takıyorum. Evet, şu an katlanabilir cihazımızda bir kılıf kullanıyoruz. Hemen ekranı kapatmayı deneyelim. Bakın şu an ekranımız kapatılabildi. Kılıf nedeniyle biraz daha böyle farkındaysanız dışarıya doğru uzadı bu kısım. Oldukça normal çünkü kılıf biraz yer kaplayacak. Şöyle açalım isterseniz. Bakın bunu buradan yine görüntüleyebiliyoruz. Bir şey atladığımı fark ettim. Bu bahsetmiş olduğumuz ekran 1 inç büyüklüğünde ve 340'a 340 çözünürlüğünü bizlere sunabiliyor. Küçük bir ekran. Bu ekran içinde gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Evet, cihazın genel olarak ekranı bu şekilde. Markanın ufak bir uyarısı da olmuş. Şimdi bu cihazın kendi üzerinde bir ekran koruyucusu var. Marka diyor ki bunu sökmeye çalışmayın. Bu bir koruyucudur. Buraya herhangi bir kalemle çıkartmaya çalışmayın. Bu böyle bir ufak bilgi var. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Ve son olarak bu cihaz tasarımsal açıdan 190 gramlık bir ağırlığı bizlere sunabiliyor. Katlanabilir bir cihaz için oldukça iyi bir değer olduğunu söyleyebilirim. Yani formuna baktığım zaman da beni fazlasıyla memnun edebildi kendisi. Şimdi katlanabilir ekranı var dedik ve katlanabilir ekrana sahip ama katlama izi yok. En başta da bahsettim. Bakın burada bunu göremiyoruz. Yani bizim karşımıza böyle bir katlama izi çıkmıyor. Bence yavaş yavaş artık Samsung bunu, evet insanlar aşılamış olabilir katlanır telefon ama sanırım yeni markalar, yani farklı markalarda bu katlanma izini yok etmeye başlamış. Biz bunu Oppo Find M modelinde de görmüştük. Katlama izi konusunda iyi bir deneyim sunuyordu. Bu modelde görebileceğiniz üzere bize bir katlama izini neredeyse göstermiyor. Dokunduğumuz zaman ufak bir şekilde hissediyoruz ama bu da herhangi bir eksiği bizlere sunmayacak.
İşlemciye geçmeden önce bu katlanabilir cihazla alakalı son ufak bir bilgi vereceğim. Cihaz IP53 sertifikasına sahip. Bunun altını çizmiş olalım. Peki Enes, bu cihazı övdüğün tasarımsal açıdan böyle ekranı şu şekilde dedin. Güç tarafında, işlem tarafında bizim karşımıza hangi işlem çıkacak? Qualcomm'un geliştirmiş olduğu Snapdragon 888 işlemcisi bizlerin karşısına çıkıyor. Bu işlemciye de 8 GB RAM ve 256 GB'lık depolama alanı eşlik ediyor. Yani baktığımız zaman Snapdragon 888 oldukça güçlü bir işlemci. Genel açıdan baktığımız zaman bütün performans beklentilerimizi karşılayabilecek bir işlemci olacak. Ve isterseniz depolama alanını nano SD kartla beraber yükseltebiliyorsunuz 256 GB olacak şekilde. Şimdi geldik kamera tarafına. Cihazın kameraları oldukça başarılı. Katlanabilir ekranlı diye sırf ekrana abanmamışlar. Samsung'da olduğu gibi kamera konusunda Huawei P50 Pocket modeli de oldukça iyi bir deneyimi bizlere sunabilecek. Bu cihazın arka kamerası 40 megapiksel çözünürlüğünde bir desteği bizlere sunabiliyor. OIS desteğiyle alakalı herhangi bir bilgiye maalesef erişim sağlayamadım. Detaylı inceleme videosu geleceği zaman bu bilgiyi sizlere vermiş olacağım. Diğer kameralarımızda 13 megapiksel çözünürlüğünde ultra geniş açı kamerası ve 32 megapiksel çözünürlüğünde ultra spektrum kamera oluyor. Yani genel bütününe baktığımız zaman aslında gayet iyi bir deneyimi bizlere sunabilecek. Ön kameradan bahsetmek gerekirse bu kamera 10.7 megapiksel çözünürlüğünde ve 4K 60 FPS video seçeneğini bünyesinde bulunduruyor olarak görünüyor. Bunu arka tarafta da görebiliyoruz. Hemen kameraya girelim isterseniz. Beraber de video modlarına bakalım. Güzellik modu tabii ki kapalı olsun. Daha doğal fotoğraflar istiyoruz. Daha sonra diyelim. Şimdi buradan ne yapıyoruz abi? Video kısmına geliyoruz. Arka tarafa geçelim. 1080p 4K alıyoruz ve 4K 60 FPS arka tarafta aktif. Geri gelelim. Ön kameraya geldik. Ayarlara giriyoruz. 4K 60 FPS'te yine burada aktif. Yani 4K 60 FPS hem ön hem de arka tarafta kullanabileceğiz. Bizim dikkat ettiğimiz özelliklerden bir tanesi. Son olarak gelelim batarya tarafına. Katlanabilir cihazlar batarya konusunda çok önemli. Çünkü katlanabilir yapıya sahip olması nedeniyle ki bu cihaz ikiye katlanabilir bir yapıda. Şöyle gördüğünüz üzere batarya konusunda bazı sıkıntılar yaşatabiliyor. Mesela ben Z Flip 3'te batarya konusunda sıkıntı yaşamıştım. İncelemesi de buna fazlasıyla değinmiştim. Bu cihazın içerisine 4000 mAh büyüklüğünde batarya konumlandırılmış. Bataryamız 40 Watt'lık bir hızlı şarj desteğini bünyesinde bulunduruyor ve adaptörümüz cihazın kutusundan çıkıyor. En önemli noktalardan bir tanesi bu. Şimdi ben burada Samsung'u hani kötüleme gibi bir derdin içinde değilim, kıyaslıyorum. Samsung aldıktan sonra kutusundan herhangi bir adaptör çıkmıyor. Bunu da paylaşmak istedim. Pil performans konusunda ise cihazın incelemesini başladıktan sonra bu performansı sizlerle paylaşabiliyor olacağım.
Ve işletim sistemi tarafına değinelim. Şimdi en başta ne dedik? Bu cihaz EMUI 12 ile beraber geliyor. Harmony OS'e değil. Burada bir farklılık var. Bunu ben Viyana'da Nova 9 lansmanı için bulunduğum zaman Huawei yetkililerine sorduğumda şu an için Türkiye'de Harmony OS'in kullanmayı düşünmüyorlarmış. Şu an EMUI 12 ile beraber devam etmek planlarında varmış. Ve bu cihaz da EMUI 12 ile beraber geliyor. Evet, bu videoda sizlerle beraber Huawei P50 Pocket modelini kutusundan çıkarmış olduk. Şunu söyleyebiliriz. Genel bütününe baktığımız zaman, katlanabilir yapısı tasarımına baktığımız zaman bence oldukça şık bir cihazla burada karşılaştık. Performans açısından da bence kullanıcıların ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir cihaz olmuş Huawei P50 Pocket modeli. Detaylı incelemesine daha da derinine inmiş olacağız. Sizler bu cihaz hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Ben Enes. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.